O benim ne hissettiğimi biliyor.
O ne ya, hareketlere bak.
Yalnız bir tane de tüy koy oraya, tam Almancı ol.
Yukarıda şey lider odasında tüy var ya.
Ya zaten sarışınsın, renkli gözlüsün, tam Almancı olursun. Hans.
Nasıl bak, nasıl güzel. Bak, baksana bak.
Hanslara benzemiyorsun.
Hayal ediyor, gidiyor. Ne ne ne. Şu an etmiyorum. <laughs> Estağfurullah etmiyorum. Vazgeçtim.
Bana baksana sen.
Milletin içinde bana hey hey yalnız
Onur, Onur. Sakın inanma bak, senin kulağına, ee, beynine bal çalacak.
Şaka yapıyorum. Öf ya.
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Ne?
Evet, seni dinliyorum. Ne oldu?
Hiç olmadı.
Evet.
Ne evet be? Ne? Hadi biraz kavga edelim ya hadi. Bağır. Bağırsana. Ya.
Lütfen.
Ne lütfen? Ne lütfen?
Bu ne ya?
Düşmüş. <laughs>
Tabii.
Ya. Ya.
Dur, dur.
Hayır durmayacağım. Ya sen bana ne zaman ben dur, dur, dur dediğinde durdum da dur diyorsun tamam.
Tamam dur, inanırım.
Tamam alabilirsin. İzin veriyorum. Hadi dışarı çıkalım ya.
E çıkıyoruz işte. Tamam yapma.
Ne ya?
İnanırım. Boyun nasıl oldu?
Hı? Kırıldı. Bir kırk beş dakika falan olman gerekiyormuş bugün de.
Ee, güzel değil mi?
Aslında var bir dakika falan olsan yetiyordu. <laughs> Bilerek yaptım.
Ama çabuk geçti.
O ne ya? Buna mı dolaşacaksın? He?
Niye?
Fondötenini sildin mi makyaj temizle böyle gece? He? Bu ne ya? Salak şey ya. <laughs> Oo.
Ya hayır be.
Ne hayır.
Hı hı.
Ne hayır. <laughs> Bir tane buradan. Gidelim Gaffur.
Hadi.
Ne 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 ne. O kim? Ne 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 seni oraya içine sokmak istedim şu an. Herkes de doğmuyor.
Bezleri yine.